Evet arkadaşlar merhabalar. Soru çözümlerimize devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz acil yayınlanan A Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel bir parabol sorusu. Sınava uygunluk on üzerinden on, zorluk derecesi de on üzerinden on. Videoyu durdur, çözmeye çalış. Çözebildiyseniz eyvallah ama çözemediyseniz devamına bakın. Hakikaten güzel bir soru. Bakalım çözmeye çalışalım. Demiş ki yukarıdaki şekilde y eşittir x artı üç doğrusu ve x fx eşittir x kare eksi beş x eksi üç parabolü ile modellenmiş bir arp görülmektedir. Buna göre bu arpin en uzun telinin uzunluğu kaç birimdir demiş. Arkadaşlar en uzun teli, tel dediği şunlar yani arkadaşlar bakın. Şunlar tel, tamam mı? Şunlar birer tel. Diyor ki bunlardan en uzun olanını bul, onun uzunluğunu bana söyle diyor. Ben de diyorum ki farz edelim ki bu en uzun olsun. Tamam. Şunu en uzun kabul ettim. Tamam. Peki hemen dedim ki o zaman en uzun şunun apsisi x olsun. Arkadaşlar bunun apsisi x ise bir kere ordinatı nedir? Bakın şunun üzerinde ya, gelip x yerine x yazarsanız ordinatı da x artı üç olur zaten. Şimdi bakın bunun apsisi ise bunun üzerindeki tüm noktaların apsisi x'tir. O zaman şunun da apsisi, apsisi x'tir kardeşler. O zaman x dedim. Peki ordinatı? O da zaten niyedir? Bakın hatta bu y, bakın bunun y'si x artı üç ise ordinat x artı üçtür. Bunun da y'si yani fx'i y'si x kare eksi beş x eksi üç ise o zaman onun da ordinatı x kare eksi beş x eksi üçtür. Peki ordinatımız yukarıya bakın hele x artı üç ise şu mesafe x artı üç olur mu? Tamam eyvallah. Peki aşağıda şu noktanın ordinatı x kare eksi beş x eksi üç ise şu mesafe de arkadaşlar bunun negatifi olur değil mi? Şu parantezin bir bakayım. Bakın neden? Mesela dördüncü noktada bir dördüncü bölgede bir nokta düşünelim. Ne olsun işte üç virgül eksi iki olsun. Bakın şöyle dik indiğiniz zaman apsisiniz üç, şu mesafe üç ama ordinatınız eksi iki ama şu mesafe ne oluyordu? iki oluyordu. Çünkü eksi iki negatif, uzunluk negatif olamazdı. Bu aslında negatif bir şey. Değil mi? X kare eksi beş x eksi üç. Çünkü dördüncü bölgede bir noktanın ordinatı. Siz de biliyorsunuz ki nedir orası arkadaşlar? Negatiftir. O zaman mesafemizi nasıl bulacağız? Şunları bir sileyim. Şöyle bir sileyim arkadaşlar. O zaman şu mesafe bunun negatifi. Yani eksi x kare artı beş x artı üç olur. O zaman bizim arpımızın uzunluğu, daha doğrusu arpımızın en uzun teli şu ya arkadaşlar. Bunları toplayacağım. Yani eksi x kare artı beş tane x ek artı üç artı x artı üç. O zaman bu oldu. Düzenliyorum bir daha. Eksi x kare artı altı x artı altı. Yani bana bunun en büyük değeri lazım. Ben bunu en büyük yapmak istiyorum. Arkadaşlar bunun en büyük değeri sanki bu tepe noktası, özür, kolları aşağı doğru olan parabol gibi duruyor değil mi? Kolları aşağı doğru olan şöyle bir parabol. Bunun en büyük değeri demek bu tepe noktasının ordinatıydı. Yani adam aslında bana bu parabolün tepe noktasının ordinatını soruyor. O zaman hemen bulalım. Ordinatı nasıl buluyorduk? Diyorduk ki R eşittir önce apsisi buluyorduk. Eksi b bölü iki a'dan.
Hemen eksi b'sini Reşat Hoca'ya söyleyin. Eksi altı. iki A'sı da eksi iki ne geldi arkadaşlar? üç. Demek ki tepe noktasının apsisi üçmüş. E, ordinatını nasıl buluyorduk? Geliyorduk. Burada x yerine apsisi yani üç yazıp ordinatını buluyorduk. Yazalım kardeşim. Eksi dokuz artı on sekiz artı altı. Bu da ne yapar arkadaşlar? on beş yapar. O zaman burası da on beşmiş. Yani tepe noktamızın ordinatı on beş. Yani bu parabolün bize sordu o telin uzunluğu bu parabol zaten. Bunun en büyük değeri on beş olur. Cevabım C şıkkı olur arkadaşlar. Evet, gayet güzel bir soruydu arkadaşlar. Hocalarımızın ellerine sağlık. Siz de fikirlerinizi aynı yorumlarda belirtin arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz yine. Kendinize iyi bakın.